Etmem seni.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ormanda 99 gol oynuyoruz ve öldüm. Ya şu kurt seni. Ben öyle sakin bekleyeyim.
Allah.
Gel abi.
Ömer. Gel. Hayır.
Ne?
Beni oyun attı.
Ana.
Tekrar gireceğiz arkadaşlar. Ya bir şey fark ettim.
Ayrıl.
Gizemi biz 99 günde çözeceğiz de. Niye polisler yapamıyor bunu? Bam.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahalledeki kızlara ben atarım. Sağ çek sol çek bir şaka atarım. Gözlüğümü takarım buradan gazı basarım. Vın. Almandır ben olsa ne yazar söyle yavrum. Beni ben açıyorum.
Gireme. Nereye?
Buraya.
Gel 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 gel. Yalnız arkadaşlar Ömer'le Among Us da çekebiliriz istiyorsanız. Da şimdi gider ya.
Aha, aha. Çok şeker.
Bize de bırakın diyecekler. Biz daha küçüğüz de birazcık.
Evet, çok küçüğüz. Ve
Daha yetişkin değiliz. Benim daha 8 senem var. Ömer'in kaç senesi var? Aman Allah'ım. Kömürle başlıyor. Arkaya.
Kömürle bak. Başka kanallar bulursam ne olur? Neyse başka kanal yok. Ömer odun artık ya.
No, ben yemekçiyim, sen oduncusun yine. Aynen.
Ben niye odun diyorum? Dibimizde tuvalet var. Ay. Yeşil kule var.
Bir de park var.
Bak.
Onun önünde maden var.
Hepsini.
Soyacağız. Onun önünde de yeşil kule var.
Oha. Gacılara mı girmiş? Bir dakika ben gacılara girmişim. Hayır. Hayır.
Çocuğun olduğu yerin köpeklerini görüyorum. Bandaj buldum ilkten.
Yani ben bu kurda ölebilirim şimdi.
Ölürsem canlandırmamına göre.
Api kısmı api. Hocalar dedi. Salgın varmış. Koronadan sonra ne salgın?
Elsa orada mısın? Koronavirüs kapsak. Dışarı kapıp oynasak.
Dışarı çık.
Sonra da ölüp gebersek. Oh ne güzel oğlum. Bu koku ne lan, sen buraya arasıyor mu? Bir tane daha gamır.
Gamır ne lan?
Anla artık. Kömür işte. Oğlum iyi çuval çıkar inşallah.
Valla ben de iyi çuval istiyorum. Eski çuval.
Tüfek çıkıyor ikide bir bana.
İyi çuval.
Aa.
Burası bir maden ocağı dostum. Evet, çok ilginç değil mi?
Heh. No, ateş öyle bir büyüyecek ki izle.
Evet.
Gördün mü?
Tamam gari tüfeğim.
Benim. Aa. Oo. Aa. Ana ben oraya gideceğim. Oğlum bura çok güzel bir yer. Hızlıca benim buraya gitmem lazım.
Nereye? Sen de götür.
Hayır.
Niye?
Sen sor diye. Ha, sen görmüşsün tuvaletin karşısında işte.
Hiç öyle bir yer yok.
Onun bunun girişi nerede? O kadar güveni. <gasps> Baskıncılar var. Kaç. Kaçın. Yandan video mu izliyorsun sen?
Yok Kerem.
Hala mı yanında mı?
Hayır. Vallahi. Hı, o niye köpek gibi duruyor? Gel bak. Kurt seni gel. Git.
Sen oranın karşısındaki baskıncıların yerini görmedin mi?
Gördüm gördüm şimdi.
Ne tamam.
Bak. Ya korkuttun ya. Başına çıktım.
Ya çıkarmaya çalışıyorum.
Ben de çıkamıyorum.
Ama sen kurttan çıkarmaya çalışıyorsun. Kurt ayağı çıkarmaya çalışıyorsun sen.
Ama yemek buluyorum ben bir yandan da. O da ne alıyorum.
Hadi. Aa, mızrak.
Allah'ım. Bir daha sandık. Ve iyi. İyi benim. <gasps> Köpük odalar.
Acıktım.
Oha, kahvemi
No, ağacın içine neden ağaç? Ha, ağaç.
Allah'ım ilk böyle tuvalet. Aa, Bir takım. Ateşe doğru speedrun. <laughs> Bu kültesi niye köpek gidiyor? Sen gelme kanka.
Çıkardın mı sen? Ne? Çıkardın mı?
Neyi?
Tavşan ayağını.
Hayır. Gel bakalım. Nereye gitti?
No. Direkt tavşan yok bence.
Yo, ben buldum iki tane. Gel. Neredesin? Hayır. Ben çık.
O benimki. Aha tavşan. Buldum.
Hayır.
Hem de iki tane. Aa buldum tavşan ayağını.
İzleyeceğim. Tamam ya, şarkı erken bitti yalnız. Yo. Ateşe iyi değil. Açmış. Allah, mızrak istiyorum ya.
Oğlum ben neden onları mızrakla öldürmedim ki?
Ömer, senin tüfeğin var mı?
Sen mızrak deyince aklıma geldi.
Ömer.
Hı?
Tüfeğin var mı?
Ne?
Tüfeğin.
Var.
Niye? Bir mermisini aldım. O burada.
Gerçi rafa koyarız ya süs niyetine de. Ne oldu?
Ha, gel lan. Ha, kurt anlık geldi de.
Ateş nerede? Niye? Hı. Hı.
Bir çuval alamadım ya. Aa dur. Türk tüccarın bugün gelmesi lazım. Niye gelmedi ya?
Gelmedi, dün geldi.
Nuh bir tek dün mü geliyor? Oğlum ben ne yapayım?
Kanka.
Ha.
Tamam.
Çiftlik arsası.
Ömer, bandajın falan varsa koy şuraya. Yani koyabildiğin ne varsa koy.
Aha. Ana sandıklı bir yer buldum.
Ben bir hafta.
Onu. Dur. Ayı şeyini alayım.
Ayı ne?
Ayının bir tane baskıncıların yerinde.
Hmm. Hmm.
Oğlum alınmıyor. Bir tane bir şey bıraktım. Adamın sabah yıldızı var. Ve öleceğim. Arkamda iki tane şey beni kovalıyor. Lan oğlum dolsana mermi. I'm sorry.
Ne oldu? Ömer, acil gel.
No. Ben ölmek üzereyim. Sen acil. <gasps>
Gel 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 gel.
Sana nasıl yapayım? Neyse ya, şu akrabayı da atan bari.
Akrabayı atma.
Yerden yere vurayım o zaman.
Acıktım. Am. Am.
Ben şu gariban çocuğu götüreyim.
Dur. Neredesin? Ben de geliyorum.
Ya da dur dur ya, hemen gitme. Sonra.
Ya da ben gidiyorum ya. Çocuğun yeri neredeydi şimdi?
Niye? Burada değil.
Gök yanıyor. Gök mü?
Yok nasıl?
Evet, gök yanıyor.
Olay bunlar mı?
Bilmiyorum ki. Acaba güneş tutulması mı oluyor? Oğlum sen neredesin? Aman mı? Neredesin? O iki tane kurt kürkü. No!
He.
Yıldız kayıyor.
Okey.
No. İkimiz için <gasps> meteor yağmuruymuş. İçinde bir yaratık var. Evet. Ben koptuğu son varsa. Ha, neymiş? Ne diyor mu? Meteor haritanın her yerine çarptı.
Gece saldırı var. Heh. Boş adam boş. Hiç geliyor.
Oğlum alınmıyor çantaya.
Şeyin doludur.
Dolu.
Ben aldım.
Aldım mı? No, kurt kürkünü bir alsana, senin iyi çuvalın. İkimiz için de var. Oğlum kurt kürkünü aldım dedik. Yine tüfek.
Ömer doğacağız bugün, doğacağız.
Kurt kürkü orada kaldı.
Alırız. Alınmıyor mu?
Oğlum meteor. Bizim yere düşmedi değil mi meteor? İçinde bir yaratık vardı. Oğlum bir tane daha yaratık var.
Hadi.
Kristaller alınamıyor.
Ayı şeyini almam lazım ya. Aynen vücudunu bildin. Şunu koy. Oğlum çocuğu. Koyduk. No.
Sen gelsene.
No. No. No.
İyi misin?
İyiyim. Ama şunu almaya çalışıyorum. Al işte ya. No, beni canlandırsana. Çocuk da yanımda. Git yere git.
Canlandıracağım ha. Oğlum. O çocukçu niye orada? Suyun içinde baga girmiş salak yavru.
Robux alayım mı?
Ne oldu sen?
No, Allah'ını seveyim gel. Altıma yapacağım.
Geleyim geleyim.
Hı. Görüyorum arkandan bir tane sabah yıldızı baskıncı geliyordu ama gelmiyor artık.
Baga girmiş.
Şunu almaya çalıştım 50 saat ya. Ayı cesedini almak istedim.
Aha mızrağım var senin.
Benim de artık inşallah şeyim olur.
Artık istediğim kadar tavşan gebertebilirim.
Al şimdi içinden bir şey çıkmadı.
<laughs> Eyvah. Sabah yıldızlı kardeş uyandı. Dikkat et Ömerxp.
Evet. Ta oradan vuracağım. Of.
Canımın da olması lazım ya.
Hızlıca geliyorum. Şunu böyle koyalım. Heh. Loading.
Ömer hadi.
Geldim.
Ben görünmüyor.
Oğlum. Ben de oyun net beni atacak oyundan. Bunlar da baskıncılar. 2 saniyede kaldı. Hiçbiri gelmiyor. 2 saniye kaldı. Ne?
Sen gelmesen değil.
Ben ne yapıyorum şu an?
Ben şu an bana yardım etmen lazım.
No. Etmek istiyorum. Ama azıcık edemiyorum. Çünkü benim oyun kastı. Aha, ne kadar fazla yemek topladım.
Hemen canım.
İyi tamam. İlk önce şunu cevheri alıp
Oğlum yatarken çok garip.
alalım.
25 mi seninki? Oğlum benimki daha 5 ya. Hiç bulamadım.
Ömer. Ben odun toplayayım, sen metal. Sen şey yap.
Oğlum adamın pozuna baksana. Aa şey geldi.
Ne? Tavşan.
Oğlum orada kurt kürgüm kaldı benim ya. Oraya gidip kurt kürgümü almam lazım.
Benim de orada vardı.
İyi çuvalım var. Çocuğun olduğu yere giden. Hı? Harita nerede? Burada.
Ben gittim.
O kurt kürgü benim.
İki tane var.
Hı hı. Birisi nerede bilmiyorum ki.
Birisi düştü. Ama benim önce bir tavşan var. Zıplaya hoplaya zıplaya hoplaya geliyor.
Acıktım.
Ben de açık.
Havuç.
Burada oyun hiçbir şey demiyor.
Ana bir tane daha şey.
Ne?
Kurt kürgü.
Oğlum ya şu çocuğu kurtarmaya bayılıyorum. Bol bol yemeğimiz. Tavşanlar kaçısı yok. Hepinizi iki vuruşta öldürürüm.
Fahrettin! O çocuk uyuyacak dedim ya. Yazık değil mi oğlum? Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Anne tuvalette.
Ha, tuvalette misin annem?
Hadi teyze.
Aşkım benim. Canım oğlum. Getir birazcık, ben abi şey yapana kadar. Nuh Yasir.
He?
Bir saat dolmuştur oğlum. Yanıma gel be.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu bitirmemiz lazım. Oha!
Ne dedi?
Videoyu oynuyor.
Ben mi oyun oynayayım?
Bir. Bir kere. Ha, zar zor çık. Anca çıkarsın. Biz bırakıyoruz, sen çık.
Hı. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek.